Şimdi bu süre olayını yapalım. Oyuncu süre olayını yapalım. Burada bir şart koşmamız lazım. Butonlar listemizi sayısından diyelim büyükse neyden? Sıfırdan. O zaman aşağıdaki kod bloğumuz bir çalışsın. Butonların içerisinde tıklanmamış hazırda buton var ise bu if bloğu çalışacak anlamına geliyor. Peki nasıl çalışacak? Integer diyoruz. Sayısal bir değer isteyeceğiz. Integer index diyoruz. Random, rastgele. Random'u nereden çağırıyoruz biz? Yukarıdan bir tane random oluşturmuştuk. Rastgele bir sayı oluşturmuştuk. Bu nesneyi çağırdık şimdi. Sıradaki next diyoruz. Next. Butonların içerisindeki buton kadar dememiz gerekiyor. Length değil de sayısı kadar dememiz gerekiyor. Bir parantez açıyoruz. Butonlar. Butonlar. Nokta count. Count toplam adedini belirten bir değer. İşte bir sepetin içerisinde çilek nokta count dersek işte kaç tane çilek var sayısını söyler bize. Count diyoruz. Tamam. Güzel. Sayısını söyleyeceğiz. Şimdi rastgele bir indeks değeri oluşturduk ve seçilen düğmenin indeksi olarak kullanacağız. Seçilen nesnenin indeksi olarak kullanacağız. Rastgele bir indeks değeri oluşturduk ve seçilen düğmenin indeksi olarak kullanacağız. Şimdi butonların içerisinde rastgele gezindi. Gezindikten sonra bir tane buton buldu. Rastgele bir tane buton buldu. Bunun sayısı mesela kaçıncı indeks olabilir? 7. indekste bir tane buton buldu. Ne yapacak bu? Ne anlama geliyor? Yani 7. butona bir kez tıklayacak anlamına geliyor. Şimdi ben 7 diyorum ama 7 değil bu. Şu noktalı virgül olacak. Şimdi ben buna tıkladım. Tıkladıktan sonra kaç tane buton kaldı? 8 tane. Ya bu 8 tanenin dışında bir tanesinde rastgele gezinirken aa işte bu iyiymiş diyecek. Üzerine gelip bir kez tıklayacak. Tıkladıktan sonra ne yapacak? Kaçıncı o işte tıkladığı değer? 1, 2, 3, 4. Dördüncü buton diyelim. Atıyorum, örnek diyorum. Dördüncü buton diyelim. Onu da nereye atıyor? İndekse atıyor. Dördüncü buton diyor yani oraya. Butonlar listesinden Aldık indeksimizi. Burada 4 olabilir, 5. buton olabilir, 6. buton, artık hangisini tutuyorsak. O butonu diyoruz. O butonu bir aktif hale getir. Pardon, pasif hale getir. Niye aktif hale getiriyoruz? Pasif hale getireceğiz. Çünkü niye? Çünkü tıkladık. Yani tıkladıktan sonra tekrar aktif hale getirirsek saçma olur. Ben oynadım. Şimdi sıra bilgisayarda. Bilgisayar da bir kez tıkladı. Buton hala aktif. Aktifse ben de tıklayabilirim o butona. O yüzden saçma oldu. O yüzden false dememiz lazım. Şimdi şey oynuyor. Ben oynadıktan sonra bilgisayar oynuyor anlamına geliyor. Bilgisayar benim tıkladığımın haricinde bir tane buton buluyor. Kaçıncı buton? 7. buton. 7. buton üzerine gelip bir kez tıklıyor. Tıkladığı zaman ne oluyor? Butonun false, yani aktif olmaması gerekiyor. Bir daha tıklanmaması gerekiyor. Peki o butonun hangi şeyde olması gerekiyor? Oyuncuda olması gerekiyor. Hangi oyuncuda olması gerekiyor? Oyuncu X eşittir. Oyuncu X nereden geliyor? Şuradan geliyor işte. Oyuncu X. Pardon. Buradan oyuncu X buradan geliyor. Oyuncular. Buradan oyuncular enum içerisinden, listesinin içerisinden X ya da O'dan bir tanesini seçecek anlamına geliyor. X de olabilir, O da olabilir anlamına geliyordu. Oyuncu X. Biz buraya X'i biz seçtik. O da O olacak. Değil mi? Oyuncular. Oyunculardan. Oyuncular. Nokta O. O da sen ol. Hadi. Ben tıkladığım zaman burası oyuncu X. X oluyor. O tıkladığı zaman oyuncu X O oluyor anlamına geliyor. Butonlar. O tıkladığı şey buton neyse, hadi 4 diyelim ismine. Dördüncü buton yani. Text'ini biz değiştirdik. X yaptık text'ine. O da O yapacak işte. Eşittir. Oyuncu X nokta toString. Şimdi oyuncu X yazdık da oyuncu X burada ne oldu? O oldu. O'yu toString, string'e çevirip hangi butondu o? Butonlar listesinin içerisindeki dördüncü butondu burası. Onun text'ine O yazacak. Yani tıkladığı, bilgisayar tıklarsa tıkladığı butonun adı değişiyor. Yazısı değişiyor. O oluyor anlamına geliyor. Sonra bir de bunun rengini değiştirelim. Çünkü biz de rengini değiştirdik. O da değiştirecek. Butonlar. Hangi butonlarda abi bu? Listeydi bu. Butonlar listesi. Lan butonlar. Index.
Şu an buton diyelim ki dördüncü butona tıklamıştı, değil mi? Dördüncü butonun işlemini yapıyoruz. Ne yapacak? Rengini değiştirecek. Rengini değiştirmek için back color diyoruz. Eşittir. Buna da color nokta dark dark salmon diyelim. Salmon. Heh, şöyle bir şeydi. Tamam. Tıkladığı butonun ismi O'ya dönüşüyor. Tıkladığı buton iptal oluyor. Şu da tıkladığı buton oluyor. Tıkladığı buton diyelim ki listeden bir tanesini rastgele random seçti. 4'e denk geldi. O 4'e denk geldiğini biz buraya 4 diye yazmıyoruz ya da index diye yazmıyoruz. Ne yazıyoruz? İlk önce liste yazıyoruz. Listenin içerisindeki indeksteki diyoruz. Bu şekilde tarif ediyoruz. Direkt dördüncü buton diye yazmıyoruz yani. O listedeki o buton diyoruz. Bunun enable özelliğini, aktif özelliğini false'a çevirdik. Daha sonra bu oyuncu listesinden sen hangisiydin diyor, soruyor oyunculardan. Ben diyor O'yu seçtim diyor. O O oluyor. Daha sonra bunun text'ini değiştiriyor. Text'ine O yazdırıyor. Daha sonra tıkladığı butonun rengini değiştiriyor. Daha sonra da listeden silmesi lazım. Listeden silmez ise biz de tıklayabiliriz o butona. Listeden silmesi için butonlar nokta remove at index diyoruz. Bu sayede o tıkladığı zaman o butonu for each'la taradığı anda rastgele bir tane şey seçecek. For each diyorum, pardon. Rastgele indekste randomla rastgele bir tane seçecek her seferinde. Her seferinde seçtiği anda listedeki çıkan butonlara dokunmayacak. Haricindeki tıklanmayanlara üzerine. 4'e tıklanmış, bir de 9'a tıklanmış. O zaman 4 ile 9'a ben tıklamayayım. Haricindekilerden bir tanesini seçeyim diyecek. O yüzden remove at diyoruz ki hani onu listeden çıkar. O şu an hangi butondu? Hangi butonu çıkartıyor? Index. Yani artık bu indeks hangisine denk geliyorsa. 4 olur, 5 olur, 6 olur. Ona şeyi kalmış. O ne zaman hangisini seçerse ona kalmış. Şimdi bir de timer yapalım. Evet. Ona girişmeden önce PC zaman Bir de PC zaman diye bir şeyimiz vardı. Timer'ımız vardı. Bunu da enable değil. Stop yapıyoruz. Durduruyoruz. Durduruyoruz ki karşı tarafa geçiyor mevzu. Şimdi bunu burada bitirelim. Bir de bundan sonra şeye geçeceğiz. Oyuncu kontrole geçeceğiz. Oyun kontrolüne geçeceğiz. Yani kontrol mekanizmasını yazmamız gerekiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.